Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mert ve bugün sizinle birlikte arkadaşlar LİMAX İO oynayacağız. Bunu daha önceden bilgisayarda oynamıştık arkadaşlar. Şimdi oynayalım diyorum. Ya da daha önceden bilgisayarda oynamıştık da siz bu belki o videoyu daha sonra görebilirsiniz. Tam emin değilim, videolarımı pek iyi hesaplayamıyorum ne zaman açacağımı. Evet, şimdi hemen şuradan burada bilgisayardaki gibi bazı şeyler yok ya. Bilgisayarda kardan adamı vardı, o çok güzel. Evet, hangisi abi? Bu olsun ya. Ya da yok, bu olsun. Limon. Evet, buraya da hemen ismimizi yazalım. Burada gitmeyelim. Bugün arkadaşlar ayarlar oyunun 3 tane kontrol güzel özelliği var. Joystick, butonlu ve double tap'li. Şu anda ben double tap'liyim arkadaşlar. Şey pardon, şu. Dur. Aynen. Oyunun modları var. Nes, kill ve team modları. Bugün öncelikle tek tek hepsini deneyeceğiz zaten. Rengimiz var şurada. Şu renk, pardon, yani tema rengi şöyle daha iyi gözüküyor bence. Yani şimdi girelim bakalım Limax oyunumuza. Evet. Beyaz oldu. Aa, hala oldu. Şuraya siyah zaten izlemiyoruz. Evet, şimdi. Öncelikle birazcık büyüyelim. Fakat arkadaşlar bilgisayardakinden çok daha zor olmuş oyun. Oha. Arkamdaki adam maşallah büyümüş büyümüş. Evet, bizi elledi bile. Elledi yani, bize dokundu. Vay. Evet. Şimdi bir de şu temanın, şu tema. Bu temada, ha doğru, bu temaydı kartopu. Aynen. Şimdi modlarımızda da kill modumuza geçelim. Şimdi double tap'li şöyle şöyle aynen. Güzel. Tamam. Ayarlarımızı yaptıktan sonra değiştir. İşte bu ya. İşte bu benim kardan adamım ya. Hadi gel bakayım. Uğurlu kardan adam. Evet, şimdi kardan adamı çok güzel. Bu bir efsane değil. Kardan adam yani sevilir. Evet, iyice bozuttum. Derken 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 biz bu oyun modunda da kötüyüz. En iyisi biz arkadaşlar ne yapalım? Takımcak dalalım arkadaşlar. Şimdi team moduna geçiş yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, team moduna geçiş yaptım arkadaşlar şu anda. Ve şimdi az önce girmediği için videoyu 3 saattir durduruyorum. Gerçi ben buraları keserim. Evet, şimdi öncelikle tabii ki de büyüyoruz. Büyümek farz. Ana bak, şeyi değiştirmedim bak, kardan adam alsaydım keşke. Şimdi maviler biziz arkadaşlar. Bir maviye ölmeyeceğim hiç olmazsa yani. Benim bir takımım var. Mavileriz biz. Ha doğru, zaten o yüzden değiştiremiyorduk ya. Team olduğu için. Evet. Fakat şimdi DPU'da takımlar arkadaşlar farklı yerleri, yani kendi bölgeleri vardı veya bir yerlere ele geçiriyorlardı. Burada arkadaşlar maalesef takımlar rastgele dağılıyor. Öyle bir şey yok. Zaten oyunun yazılımları böyle bir şey yoktur diye tahmin ediyorum. Evet, şurada bir tane büyük abi var. Onu dokunmayalım. Şu anda oldukça iyi bir ve hızlı bir şekilde yemek topluyoruz. Bu arada 6 tane takım var. Bakın 6 tane takım. Şurada gösteriyor. Oyunda birazcık kasmaya başladı tabi. Şimdi birazcık yavaşladık. Şurada yukarıda bir süre var. O süre ne işe yarıyor pek bilmiyorum ama. Evet. Oldukça büyüyoruz. Büyüdükçe büyüyoruz. Oldukça büyüyoruz. Keşke single player'de bu kadar büyüyebilsem derken oh, ölmedik. Bugün de ölmedik be. Ne kadar şanssızız. <laughs> Hop. Takım olarak oynuyoruz. Birilerini öldürmemiz lazım. Ama ben daha büyümedim. Yuh, adam beni öldürdü. Gerisi zaten bitti. Buradan da şöyle takım seçebiliyorduk. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Biraz daha devam edelim diye düşünüyorum. Abi adam beni. Abi ya 4373 skor. İçimde ya yok, oynamayacağım yani. Zaten o adam beni öldürdü. İçimdeki her şeyi bıraktı.
Yani bu kadar arkadaşlar bu oyunumuzda, bu videomuzda. Oyunu zaten pek sevdiğimde söylenemez aslında. Ama yani bilgisayardan hiç olmasa biraz daha iyiydi. Fakat bilgisayarda hiç mod yoktu arkadaşlar yani biz ben oynarken bilmiyorum, o videodan sonra bir daha oynamadım gerçi. Ama yani bilgisayarda şu team modunda iyi olabilir yani. Ama siz yani devam et yazmadığınız sürece bu oyuna yani pek devam edeceğimi, tekrar oynayacağım pek sanmıyorum. Zaten videodan sonra silerim muhtemelen ki yeniden de sildikten sonra devam gelirse elbette ki yeniden yükleriz. Dediğim gibi bugün artık yani artık videolarım da kısa gelecek arkadaşlar. Telefon mobil videolar genelde bu tür oyunlar. Çünkü arkadaşlar yani hayatında TEOG diye bir şey var. Maalesef artık o girdi hayatımıza 8. sınıfta. Bu yüzden bu videomuzda bu kadar arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Takipte kalmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay. Bu arada abone olmayı da unutmayın.